Burada bu projeye sahip çıkacak, bu projeyi reddedecek olanlar da sizlersiniz. Bizim buradaki arkadaşlar yalnızca bir bilinci, bir fikri ortaya koymaya çalışıyorlar. İnanın bizim gördüklerimizi sizin de görmenizi istediğimiz için buradayız biz. Yoksa köyü karıştıralım, sizin işinizi bozalım, burada işçi alınmasın gibi bir derdimiz yok. İnanın. Ama Koza devletin bir firması. Bakın devletin bir firması. Bu projeden çok rahat bir şekilde vazgeçebilir. Hiçbir sıkıntısı da yok. Kar üzerine kurulu değil. Devlet her zaman öncelikle vatandaşının, milletinin bulunduğu yerin çıkarlarını korumak zorundadır. Bu projede şu anda Çanakkale'nin çıkarı yoktur. Bakın 88 kişi çalışacak topu topu. Ve bu projenin bir ömrü var. 5 yıl veya 10 yıl neyse daha söylerler. Ama bir ömrü olan bir proje bu. Ama bu proje sonrasında bittiğinde yine aynı köyle beraber baş başa kalacaksınız. İşsizliğin kesin çözümü bu değil arkadaşlar. Gerçekten şu anda bu projeye çok sorgulayıcı yaklaşmanız lazım. Altı üstü bakın 88 çocuğumuz çalışacak. Başımın üstünde elimden ne geliyorsa yaparım onlara iş bulmak için. Ama yapmayın. Bu projenin genişletilmesine izin vermeyin. Çevrenin, doğanın katledilmesine izin vermeyin. Bakın çok yakında Atikhisar Barajımız var. Bu barajın bu projeden etkilenmesi söz konusu. Buna izin vermeyin değerli arkadaşlar. Çocuklarımızın geleceği için, torunlarımız için bunu yapın lütfen. Bizim sizden istediğimiz bu. Siz çok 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 iyi anlıyorum sizi. Gerçekten yani işsizlik ne boyutta, köyün sorunları var, hepsini biliyorum. Muhtarım hepsini bana da anlattı. Söz veriyorum bakın belediye başkan yardımcımız burada, ilgilenen meclis üyelerimiz burada, ben buradayım. Hepsini çözümü için size yardımcı olacağız. Mücadelenizi mücadele edeceğiz. Hep birlikte biz bunu halledeceğiz. Ama yapmayın, bu projeyi büyütmeyin. Bu proje eğer büyürse yarın geri dönülemez hasarlara yol açacak. İnanın bana. Hiçbir şey olmasa bakın şu deprem hissedeceksiniz hep sürekli bu patlatmalarla. Buradaki arkadaşlarımın hepsi işlerine devam edecekler. Çünkü maden zaten devam ediyor. Bu genişleme, büyütme, ya büyütmesin aynı kalsın ya, bitsin. Değerli arkadaşlar, sizden gerçekten elinizi vicdanınıza koymanızı istiyorum. Burada bu kararı verecek olanlar sizlersiniz. Eğer siz karşı durmazsanız biz karşı duramayız. Bunu iyi düşünün, iyi değerlendirin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Altıncı şirket Kaz Dağı'nı terk et.
Çok değerli Çanakkale'liler. Bakın ben İDA Dayanışma Derneği Başkanıyım. Biz bu Koza şirketiyle davalıyız biliyor musunuz? Birinci ÇED'de, birinci ÇED'de itirazlarımızı ortaya koyarak iptal davası açtık biz. Ve şu anda o mahkeme sürüyor ve karar aşamasına gelmiş durumda. Karar aşamasına gelmiş bir birinci ÇED'in ne kadar vereceğini beklemeden, o zaman burada gösterilen değerler saha olarak yarı ama cevher olarak 10 kat arttırıldı. İnanın bakın bugün yarın bir karar çıkar. Diyelim ki dava ettiğimiz KOZA, pardon, Çevre Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı davayı kaybetti. Bu ikinci kapasite arttırımın bir önemi kalır mı? Birincisi reddedilmiş. Bir ÇED raporunun, olmayan bir ÇED raporunun kapasite artırımı da olmaz. Hukuksal dayanağımız budur. Ama bunu beklemiyorlar. Davanın sonuçlanması, bugün yarın karar aşamasında olan bir davayı beklemiyorlar. Alelacele kapasite arttırıyorlar hem de 10 kat. 300 bin ton olan cevheri 3 milyon tona, 600 bin ton olan ekonomik olmayan kayacı 10,5 milyon tona, toplamda 13,5 milyon ton bir hafriyatı şeye yığacaklar Atikhisar Barajı'nın kenarlarından ve yıllar süren. Bakın birinci ÇED'deki süre maden ömrü 2 yıldı. Şimdi burada da 6 yıl. Bilemediniz 10 yıl. Ama 10 yıl sonra bunlar altın alacaklar ve devlete de inanın zırnık koklatmadan %1 ile %2'yi geçmeyen miktarlarda bir pay bırakarak gidecekler ve biz burada 100 sene 5 kuşak bu zehiri, bu talanı, bu kaya drenajının kirlettiği Atikhisar'ı, ki burası artık iklimsel olarak kuraklaşma ve çölleşmenin NASA haritalarından da sizin de gördüğünüz gibi internette gerçekten büyük bir risk altında bu bölge. Çanakkale inanın çok yakın zamanda kuraklığı yaşadı. Tek kaynağımız var Atikhisar. O Atikhisar'ın bir yarı ömrü de tamamlanmış durumda. Şu anda buralarda işletilecek her kuş uçuşu 10 kilometrede bir maden şirketi, 5 tane maden şirketi hemen sayabilirim size. İnanın bu kadar yoğun bir maden şirketi böyle bir standart ÇED'le izin verilecek gibi değildir. Ben şimdi size ilk ÇED'de itiraz noktalarımızı anlatsam bunun 10 katı da burada var. Bunun 10 katı da burada var. O ayrıntılara girmeden bu ÇED raporu bu bölgede çevresel olarak etki değerlendirmeye yetmez. Sağlık etki değerlendirmesi lazım. Sosyal etki değerlendirmesi lazım. Stratejik tek ÇED uygulaması lazım. Ama standart bir ÇED'le geçiştirmek istiyorlar. Ey Çevre Bakanlığı, ey çevre, hani bu eyden kastım. Benim deyimim değil ama lütfen kulaklarınızı açın.
Çevre Bakanlığı 2020'de size gelen ÇED müracaatı 2822 dosya. Reddedilen kaç tane biliyor musun? 7 tane. Yani bir onay